Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle abimle versus atacağız. Şu anda hazırız. Abi başla bakalım.
Bekliyorum.
Bekle. Arkadaşlar hangi karakter olduğumu biliyorsunuz. Abim de biliyor. Söylemediğim halde daha önce oynamış.
yedi yirmi dört Nani geliyor.
Aynen Nani çok iyi oynuyorum. Kesinlikle. Hadi. Ee. <laughs> Vuramadı ki. Hı hı. Hayır. Olamaz. Evet olabilir. Hayır. Olamaz. Evet olabilir. Hayır olabilir. Hadi. Böyle atarsam. Oh, iyi değdi bir tane. Hayır.
Aa, nasıl ölmedi?
No. Hadi bakalım. Kaç Emir kaç. Kaç Emir kaç. Kaç kaç.
Sen de o var değil mi?
Kaç. Abi ben niye ulti attım sanıyorsun? Ha? E sen orada beni rahat rahat öldür diye mi?
Ha, oğlum. Evet.
<laughs>
Ya.
Hayır. Buna izin vermem. Vermem ama sen izin verilmiş gibi öldürürsün beni. Hadi. Ta ta. What are you doing? What? Hayır. Abi ben montajda arkaya şarkı ekleyeyim mi?
Yok. Ya da çok az.
Hadi. Tamam, ufak bir ses gelsin. Akıl, akıllarında şarkı gelsin be. O da, o da sana diyecekti o ya. Kaz, kazanıyorum bu arada. Farkında mısın? Hello. Of ya, ışınlanamadım be.
Buradan tek videoyu
Arkadaşlar, e, arkadaşlar bir saniye.
söyleme. Arkadaşlar yine benden bir kesit izleyeceksiniz. Bu maç yine benden. Öncelikle bir karakter değiştirelim. Bunu alalım. Bu güzel mi? Bence bunu alalım arkadaşlar.
Abi canlı yayında mısın? <laughs>
Bu güzel olur. Emir'i yenmek için mükemmel bir karakter.
Canlı yayında mısın dedim çünkü onlar seni video izlerken duyacak sadece.
Hadi başlayalım.
Abi. Ben seni bunda yeneyim. Hop.
Arkadaşlar montajı ben yapıyorum. Kötü yaparsa sorun değil çünkü bu üçüncü montajım olacak. Veya beş altıncı bilmiyorum. Yani siz düşünün yani. Hmm, hadi. Hayır.
Bir tane bile yıldız aldırmayacağım lan sana.
Bir tane bile.
Haha.
Hello.
Vuramadın bile.
Hayır. Git. Git. Git bakayım. Evim, evimden uzaklaş. Uzaklaş. Tut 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 tut. Uzaklaş.
Arkadaşlar bu arada kesit bendeydi. Ben konuşmayı unuttum. Özür dilerim.
Aha böyle ol.
Arkadaşlar şaka maka yeni, yeniliyoruz.
What are you doing? Hello. Ben sesi biraz abartmışım.
Arkadaşlar yıldız vermeden kazanacağız inşallah.
Kazanmayı bıraktı, yıldız vermeden kazanmaya geçti. Yani. Abim böyle bir işidir. Bir saniye abi, bir saniye. Dur. Ya abisi kardeşine yapamaz mı böyle bir şey? Yapamaz. Aha yaptık. Gel. O yıldızı alacağım.
<laughs>
Aldım, aldım, aldım.
Arkadaşlar yıldız verdik. Özür dilerim.
Ah. Ah. <laughs>
Başladı mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tek yerden devam ediyoruz. Abimin görüntüsünü gördüğünüz için öyle dedim. Yoksa biliyorsunuz demem. Oo. Şaşırdım.
Diğer kayıt bende olursa şaşırmayın arkadaşlar.
Abi bence sen bir kez çek ya.
Hayır.
Bak sonra vallahi zor ekliyorum. Bak.
Zerre umurumda değil.
Zerre umurumda değil ha. O zaman montaj eklemeyeceğim. Sadece benim. Hmm, ah. Ben sana bir kez iyilik yaptım. Ya yapma. Yapma şunu. Arkadaşlar bir iki dakikalık kaydımız var zaten.
Abi bir saniye. Abi bir dur.
Hı.
Bak bir dur, atma. Abi kaydı bir hani yedek yayını alsana, hani yük, sonra yükleyeceğin yayını.
E, bitireyim mi ben bitirdim sadece.
Biti biti.
Aa.
Ben onda bir şeyler yapayım ben. Ben öyle yapacağım.
Nereden bitiriyoruz? Nereden bitiriyoruz?
Abi hani ben sana bitirme tuşu yap, göstermiştim ya.
Üçgen gibi olana mı tıklayacağım, kare gibi olana mı tıklayacağım?
Ee, kayeydi. Kaye.
Tıkladım.
Önüne bir şey çıktı mı? Tamam. Tamam. So sıra sana gelince tekrar yaparsın.
Kapat video listesini mi diyeceğim?
Ee, evet, videoyu silmek sakın deme.
Sen niye bana vuruyorsun?
Hayır. Tamam. Arkadaşlar ben abime o araya bir şeyler söyledim de yapması gerekenleri. Bir iki dakikalık olduğu için öyle montajlar yapacağım.
Arkadaşlar yine benden bir kesit izleyeceksiniz. Bu maç yine benden. Öncelikle bir karakter değiştirelim. Bunu alalım. Bu güzel mi? Bence bunu alalım arkadaşlar.
Abi canlı yayında mısın? <laughs>
Bu güzel olur. Emir'i yenmek için mükemmel bir karakter.
Canlı yayında mısın dedim çünkü onlar seni video izlerken duyacak sadece.
Hadi başlayalım.
Abi. Ben seni bunda yeneyim. Hop. Arkadaşlar montajı ben yapıyorum. Kötü yaparsa sorun değil çünkü bu üçüncü montajım olacak. Veya beş altıncı bilmiyorum. Yani siz düşünün yani. Hmm, hadi. Hayır.
Bir tane bile yıldız aldırmayacağım lan sana.
Bir tane bile.
Haha.
Hello.
Vuramadın bile.
Hayır. Git. Git. Git bakayım. Evim, evimden uzaklaş. Uzaklaş. Tut tut tut. Uzaklaş.
Arkadaşlar bu arada kesit bendeydi. Ben konuşmayı unuttum. Özür dilerim.
Aha böyle ol.
Arkadaşlar şaka maka yeni, yeniliyoruz.
What are you doing? Hello. Ben sesi biraz abartmışım.
Arkadaşlar yıldız vermeden kazanacağız inşallah.
Kazanmayı bıraktı, yıldız vermeden kazanmaya geçti.
Yani. Abim böyle bir işidir. Bir saniye abi, bir saniye. Dur. Ya abisi kardeşine yapamaz mı böyle bir şey? Yapamaz. Hayat. Gel, o yıldızı alacağım.
<laughs>
Aldım, aldım, aldım.
Arkadaşlar yıldız verdik. Özür dilerim.
Ah. Ah. <laughs>